Biz bugün yine e, manuel bir araç eğitimindeyiz. Evimizden çıktık. Çok uzaklara geldik. Bakalım dersimiz nasıl devam edecek. Bu arada ben hem göstereyim kendi aracımız. Yani kendi sizin aracınız bu.
Evet.
Böyle manuel bir araç. Ve ilk dersimiz. Korktunuz değil mi ilk başta?
Aşırı.
Hocam sizin aracınızla niye gelmediniz diye.
Evet.
<laughs> Eyvallah. Ben de şaşırdım, ne bileyim, ben o kadar alışmışım ki. Hani böyle bundan sonra böyle yapacağım zaten. Gideceğim, aa araba benim arabamla mı olacaktı falan diye dümdüz, dümdüz gidelim. Biz baya baya bir güneşten manuel, kendi manuel aracımızla çıktık.
Evet.
Şöyle yapalım. Bayağı Basın Ekspres'in üst yolundan vesaire Ateştuğla'dan geldik. Esenler atış alanı. <laughs> Burayı ben bilmiyorum dediniz değil mi? Ben de artık çok İstanbul'u dolaşa dolaşa biliyorum artık diyeyim yani.
Bilmiyorum.
Ama gayet güzel, her şey yolunda.
Nereye?
Burası düz gidelim. Aa, öyle tekstil kent, giyim kent, atış alanı, çevre yolu, otogar, öyle dolaşarak gidelim. Yani trafik e, böyle bir şey istiyorsa sizden.
Evet. Maalesef.
Ben yine meşhur oturuşumu yaptım. Yine kendi aracımız. Biz Basın Ekspres'teyiz. Geri döndük. Atış alanından da etmeyeceğim. yetmiş iki ile gidiyoruz şu an. Ki buranın hız sınırı bak orada yazar, görüyor musun? Bak doksan maksimum, kırk minimum. Yani kırk ile doksan arasında istediğin hızla gidersin. Bu kadar basit. Ha, sağdan gidersin başka ama yetmiş iki, yetmiş bunlar güzel hızlar burası için. Çünkü maksimumu doksan olan bir yerden bahsediyoruz. Biz de minimumu da kırk olan bir yer. yetmiş demek ki çok tatlı sert bir hız değil mi? İyi. Ki en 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 e, sağlıklı hızdır diyeyim, onu söyleyeyim. Gayet güzel. Daha önce hiç dörde attım mı? Hatta dedin ya hiç sınavda üçe bile atmadım bugüne kadar demiştin değil mi?
Yok, hiç atmadım.
Ama bugün biz iki, üç, dört hepsini yaptık.
Evet.
Ki şu an dörtle gidiyoruz. Gayet güzel, bravo. Basın Ekspres'i bitirmek üzereyiz. Şirinevlere doğru gidip o meşhur, zaten tam da trafik saati, Mahmut Bey Caddesi'ne gireriz artık. Mahmut Bey Caddesi'ni çekemeden de geçemeyeceğim. Ne kadar stresli bir yer değil mi burası?
Aşırı. Şimdi artık çoğaldı her şey.
Hı hı. Biz biraz diyorum ya, diğer arkadaşların fazla etkisinde kalıyoruz.
Evet, aşırı. Ben çok kalıyorum.
Ama ki, ama hemen hemen bu senin yaşadığın sıkıntı her öğrencinin yaşadığı sıkıntı. Sen e, çok güzel bir söz vardır hani elin yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz sanır der atasözü.
Hı hı.
Şimdi başkasını görmediğin için sanıyorsun ki bir tek sen bunu yaşıyorsun. Herkes bunu, senin bu yaşadığın stresi hemen hemen herkes yaşıyor ve bak ne güzel sen vitesi küçültüyorsun, büyütüyorsun. E, vitesli bir araba kullanıyorsun. İstanbul gibi bir yerde otomatik kullanmak bile meşakkatlidir. Düşün.
Evet, zor.
Manuel bir araba kullanıyorsun. Manuel bir eğitim yapıyoruz. Ama e, bu kadar olacak. Onlar korna çalacaklar. O kornayı duyduğun anda E, algın düşer. Korna bu arada ben onunla ilgili bir e, aslında yazı yayınlayacaktım ama korna dediğimiz şey insanı gerçekten, bunu e, sağlıkçılar da araştırmış, hatta e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sayfasında vardı. Korna insanları hasta yapıyor.
Değil mi?
Tabii. Şu anlamda yani e, çünkü korna karşı tarafı birincisi strese sokuyor.
Evet.
E, yaklaşık dokuz dakika korna gürültüsüne maruz kalanların yüz yirmi küsür desibelmiş ya korna. Bak bu arkadaş mesela kim, minibüsçü değil mi arkadaki?
Hı hı.
Bu arkadaşlar cıt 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 her şeye korna çalıyor. Nereye gidelim abi, değil mi? Kornanın trafiği açtığını düşünüyorlar. Ya trafiği açabilme gücüne sahip olduğunu düşünüyorlar her şeyden önce.
Maalesef. Ama öyle.
Bilmiyorlar ki diğer insanları fazlasıyla geriyor. Stres oluyor. Ne kadar garip değil mi? Korna.
Evet.
Halbuki niye çalıyorsun ki arkadaşım yani? Kornayı neden çalıyorsun? Bir, strese sokuyorsun karşındakini. İki, özellikle burasını anlatacağım. Özellikle bu da teknik bir olaydır. Net söylüyorum. Acemi insanlara korna çaldığınızda tıpkı az önce ben e, şu ana kadar mesela iki saatten fazla oldu değil mi? Araba kullanıyoruz. iki saat olmuştur rahat. E, kullanalı en azından. Hiçbir problem yaşamadık. Orada iki üç tane korna yiyince elimiz ayağımız birden düştü. Halbuki ondan yarım saat önce belki yüz kere dur kalk yaptık biz. Ama orada kalkamadık. İki kere stop etti arabamız. Çok enteresan değil mi? Korna bu kendini çok iyi bilen, çok iyi bildiğini sanan arkadaşların kornaları yüzünden bu yeni başlayan arkadaşlarımız çok e, inanılmaz hatalar yapıyorlar.
Etkileniyor maalesef.
Kaza bile yapabiliyorlar söyleyeyim.
Evet.
Ya biraz ne olur empati kurun. Hiç mi bu yollardan geçmediniz? Lütfen ya. Gerçekten rica ediyorum da kime <laughs> rica ediyorum bilmiyorum.
Onlar izlemiyor maalesef.
Yok, izleyen de bana diyor ki o zaman o yola çıkmasınlar diyor. Böyle garip garip konuşan tipler de var maalesef.
E nasıl öğrenecekmişiz çıkmazsak yani?
Ne bileyim, ne bileyim ki bilmiyorum vallahi.
Mutlaka öğrenmeden çıkmamız gerekiyor.
Ben de hiçbir şey anlamıyorum. O zaman eğitimleri verirken en baştan e, yani ehliyet aşamasında bu arkadaşlara bu tip trafiklerde psikolojik eğitimler de verin. Niye vermiyorsunuz? Ya bu böyle bir şey değil ki. Bu bir yetidir. Yani e, yetenektir ve hiçbir yetenek çat diye oturmaz. Bomboş bir yerde de bu işi öğrenemezsiniz. Ağır ağır, hiç acele yok. Süpersin. Mis. Çok güzel. Harika. Ben herhangi bir uyarıda bulunmuyorum bu arada viteslerle ilgili vesaire artık. Son hatta bir kırk beş dakikadır, bir saattir hiç uyarmıyorum. Çok güzel. Yeter ki acele etme. Bırak kornaya bassınlar. Biz orada nasıl stop ettik?
Hı hı.
Yaklaşık bir otuz saniye durdu değil mi trafik?
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Kusura bakmasınlar. Basmasalardı kornaya. Daha çok beklediler mi o arkadaşlar?
Evet. Çok beklediler özellikle.
Heh, hak ettiler mi? Fazlasıyla hak ettiler.
Biz de kornaya e, kulak kabartarak acele edip daha çok beklettik mi onları? Evet.
Evet, var.
Halbuki kendi kapasitemizle normal e, şartlarda yapmaya devam etseydik hiçbir problem olmayacaktı.
Olmayacak.
Onlar da hak etti, biz de hak ettik. Bunu söyleyeyim yani. Ama biz onlar gerçekten de yeni başlayan biri olarak onlar yüzünden siz o hataları yaptınız. Çocukluğumun geçtiği yer burası. Burada üst geçit de vardı eskiden, hatırlıyor musunuz? O kadar eski misiniz?
Yok, ben burada sekiz senedir.
Ben üst geçit olmadığını da hatırlıyorum. Sonradan üst geçit olduğunu, yeniden yapıldığını ve sonradan yine o üst geçitin kaldırıldığını da hepsini de hatırlıyorum o kadar. Zaten burada doğdum büyüdüm ben. Onu da söyleyeyim. Şu okul benim ilk mezun olduğum ortaokul. İlkokul, ilk öğretim de o zaman. Şurası. Ve ilk mezunlarıyız biz. Deprem olmuştu, siz bilmezsiniz seksenlerde. Ee, şurada tam sağda bir şey var bilirsiniz. Burada bakın ışığı geçtikten sonra. Kazım Beyaz. Hani zihinsel engeller için bir okul var. Şu çamların içinde bak şurada görüyor musun?
Ha.
Orası taştan bildiğin köy okuluydu burası.
Hmm.
Taştan böyle taştan örülmüş. İki tane e, gecekondu şeklinde. İlkokulda oradaydık. Dörde giderken deprem oldu. O yıkılınca orası, biz yoktuk tabii okulun içinde o zaman. Şurada bir okulda yarım sene okuduk. Bir buçuk sene sonra burası yapıldı. Buraya geçmiştik. Koca Sinan İlkokulu burası. Ortaokulu ayrıca. İlk mezunuyuz gururla. <laughs> Nerede bu binalar? Şu bina hep var ama çok eski.
Evet, onlar çok eski belli.
Şu en eski ve en yüksek binasıydı o zaman, evet.
Yani çok ama e, belli eski olduğunu.
Diğerlerinin hiçbiri. Ben hepsinin şu da eski. Sonradan mantolama yapılmış vesaire falan. Koca Sinan burası. Evet. Enteresan. Bu taraf bahçeli evler. Şu taraf bağcılar. Evet. Kendim de çekeyim göreyim dedim buraları. Şuralarda ahırlar vardı bu binanın olduğu yerlerde. Dutluk var ya, hakikaten dutluktu. Burası ahırdı. Burası da tabii şurada bizim inekler vardı hatta.
Hmm.
Şu binanın altında.
Kaç yılı?
Hı?
Kaç yılıydı?
E, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Burası toprak yoldu. Top oynuyorduk biz.
Hmm.
O derece. Ben yetmiş dokuzluyum bu arada. Şurası açık. Yazlık sinemaydı bak şura. Şu F M sineması.
Hmm.
Şuranın arkası işte. Bak O T F yazıyor zaten. F M sineması. Şu aradan giriyordun. Bak şey olmuştu.
Ne kadar değişmiş değil mi?
Tabii.
Yılların verdiği.
Yazlık sinemaydı. Bruce Lee'nin filmlerini izliyorduk biz orada. Jackie Jane. Jackie Chan değil. Jackie Jane, Bruce Lee. Cüneyt Arkın.